Dündar Bey hanedandaki ilk kan.
Evet, Dündar Bey anlatıyordun amcasını öldürmesine.
Şimdi bin üç yüzlü yıllardan sonra öldürüldüğünü biliyoruz. Fakat tam tarihini bilemiyoruz.
Yani bin iki yüz doksan dokuzda hala yaşadığını biliyoruz.
Ee, yaşıyor, bin iki yüz doksan dokuzda yaşıyor. Şimdi bu muhtemelen fazla teferruat da yok. Bu Osman Gazi'nin tahta beyliğin başına geçişini hazmedemediği anlaşılıyor. Yani o çekişmeden dolayı çevredeki tekfurlarla işbirliği yapmakla suçluyor tarihler. Ama daha sonraki kaynaklar olduğu için bilinemiyor. Ve bu yüzden Osman Gazi'nin onu bir ok atarak öldürdüğünü anlatıyorlar. Yani bu biraz sisler arkasındaki bir olay. Fakat bununla birlikte aslında ilk hanedanda kan dökülmeye başlıyor. Daha sonra bu kardeş katli olarak devam ediyor.
Kardeş.
Ee, ve ondan sonra bir arada oğul, mesela Savcı Bey, birinci Murat zamanında. Mesela onun hakkında da bilgi yok. İsyan etmiş babasına karşı.
Feridun Fazıl'ın mıdır? Romanı vardır.
Ha bu bir de Bizans
Yok şeyi,
Kimindir o?
prensiyle birlik olup,
Abdullah Ziya Kozanoğlu'nun var galiba Savcı Bey diye öyle.
Abdullah Ziya'nın, Abdullah Ziya'nın, evet. Savcı Bey diye, evet.
öyle değil mi?
Ha Bizans şey o o
O çok komik bir hikaye. Bizans İmparatorunun oğlu ve bu e, birlik olup, yani yok da işte
Ama kayıt yok. Kayıt yok.
çok az şey.
böyle bir hikaye.
Şimdi birinci Murat'ın oğlu Savcı Bey. Bizans İmparatoru o dönemde Osmanlı'ya bağlanmış. Diyor ki ben Anadolu'ya sefere gideceğim, benim yanıma gel. Bizans İmparatoru geliyor. İki devletin de şeyleri, şehzadeleri birleşip isyan ediyorlar babalarına karşı. Fakat birinci Murat akıllı. Takip ettirmiş. Bilgiyi alınca hiç ummadıkları bir anda dönüyor.
Hı.
İki şehzadeyi ve prensi ele geçiriliyor. Savcı Bey önce kör ediliyor, sonra öldürülüyor. Fakat Bizans prensi Manuel herhalde yanlış hatırlamıyorsam tahta geçiyor daha sonra.
Prensi yazdım buraya duruyor.
Şimdi konu dışına biraz çıkacağım ama çok güzel bir mail.
Hayır, onun da
<laughs> Gülelim biraz. Ee, Sayın Suna Gül bir sanatçının ismini vermişler. Arkadaşıyla bahse girmişler.
Andronikos ismi.
Onunla nişanlanan gazeteci siz misiniz diyorlar. Efendim o sanatçı hanımefendi annem yaşındadır neredeyse. <laughs> Maalesef ben değilim. Kim kaybetti bilmiyorum ama ben değilim. Ben e, yedi sekiz yaşındayken o koskoca kadını dinlemeye giderdik. <laughs> Evet efendim.
Hem de nişan, evlenme de değil.
Nişanlanan, evet. Bir iki mesaja cevap verelim.
Şey yapalım.
Efendim özümüz olan türkülerin için hiç çalmıyorsunuz diyorlar Ayhan Bey, Ayhan Serinsu. Ee, bugünkü eski icralar, ben türkü toplamadım. Türkü koleksiyonu yapmadım. Elinizde gerçek eski güzel icralar varsa gönderin efendim, çalayım ama bugün violonsel taklidi kabak kemanelerle, böyle devasa kabak kemanelerle, efendim elektrikli bağlamalarla falan yapılan müziğe ben e, halk müziği diyemiyorum. O bir sahne müziği gibi bir şeydir. Ama e, Eski kayıtlar varsa elinizde, ciddi kayıtlar, e, gönderin efendim, zevkle çaldırırız.
O çaldık değil mi bir programda?
Bir kere çaldık, Aşık Veysel falan çaldık.
Bir iki, evet. Yani orada da söylediniz çünkü.
Efendim Ümit Altıntaş yazıyorlar.
Ben bir iki sene önce Neşet Ertaş dinlemiştim.
Amerika'dan bin yedi yüz seksen üç yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun Amerika'yı haraca kestiği doğru mudur?
Çok hoş.
Değildir. O efendim Cezayir'deki şey hadisesi.
Evet. Hı hı.
Vergi e, ticaret anlaşması.
Yani Cezayir Beylerbeyi Hasan, yani Amerika Birleşik Devletleri, yani tabii bizde e, Amerika Birleşik Devletleri on sekizinci yüzyılın sonlarında bütün dünyaya açılıyor, ticaret yapmaya başlıyor.
Evet. Kısaca onu anlatsan.
Akdeniz'e geldiği zaman tabii büyük devlet e, yok yok.
Detayı bırak. Ve haraca kestik mi kesmedik mi?
Akdeniz'e geldiği zaman ticaret yapabilmek için o dönemde Osmanlı'ya bağlı fakat pamuk ipliğiyle bağlı bir valilik olan Cezayir'le anlaşma yapıyor.
Cezayir, evet.
Ee, oraya gemilerine dokunulmaması karşılığında yıllık belli bir miktar para ödemeyi taahhüt ediyor ve bu anlaşmayı aynı zamanda Türkçe olarak da yapıyor. Yani Türkçesi de var.
Evet.
Osman e, bir yazdık galiba, bir dergide olabilir.
Onu yayınlamıştık biz değil mi? Bir dergide yaz, yapmıştık. Hatta iki İngilizcesi ve Türkçesi de var.
Hmm, yani
Ya Fransızca ve Türkçeydi galiba bir.
bir öbür dilini bilmiyorum. Türkçesini gördüm ben onun. Ee, şimdi orada Amerika Birleşik Devletleri bir haraç veriyor.
Evet.
Fakat bu dediğimiz gibi o dönemde Cezayir Osmanlı'nın bir vilay valiliğidir ama merkeze fazla danışmıyorlar. Çünkü mesela İspanyollar falan hep şikayet ediyorlar.
Evet.
Gemilerimize saldırıyorlar. Sultan söz geçiremiyor. Üç, üç vilayet var öyle. Tunus, Cezayir, Trablusgarp yani Libya. Yani Amerika dolaylı olarak aslında Osmanlı'ya haraç veriyor. Direkt Osmanlı'ya değil de valiliği dolayısıyla. Tabii bu da e, o dönemde bunlar Fransa, İspanya'yı her tarafı duman etmişler.
Şimdi detayı bırakalım. Yani haraç mı bu değil mi?
Bir nevi yani dolaylı Osmanlı'ya değil Cezayir'e geliyor.
Dolaylı.
Cezayir'e yani o bize çünkü çok geliyor efendim öyle bir şey e, Amerika değil Cezayir dediği gibi.
Cezayir anlaşmayı da Cezayir yapıyor. Cez Ama Cezayir Osmanlı'ya bağlı olduğu için Osmanlı'ya vermiş gibi kabul ediliyor.
Erhan Hoca'nın kağıt üstündedir, evet.